Şok marketlerde bu hafta çarşamba günü başladı. 21 Ocak 2025'e kadar geçerli olacak farklı ürünler var. Gıda temizlik ürünlerini ayrı videoda, bir de bebek ürünleri ve ücretsiz kargo ile teslim edilecek ürünler var. Onları da ayrı videoda yaptım. Şimdi onlara hemen bakalım. Kız ve erkek çocuk sandalyesi 129 lira. Mama sandalyesi 449 TL. Smartware kız erkek çocuk aktivite masası. Erkeklerinki böyle krem rengi, kızlarınki pembe renkli 249 lira. Fiore kız erkek çocuk çöp kutusu 5 litre 49,95. Üçlü katlanır bebek küveti seti 599 lira. Wellsoft bebek battaniyesi 80'e 80 129 TL. Softy bebek battaniyesi 179 lira. Bebek yorganı 145 TL. 3 bölmeli organizer 349 lira. Fiore kız erkek çocuk oyuncak kutusu 12 litre 99,95. Bebek yastığı 44,95. Bebek ağız silme mendili dörtlü 59,95. Lisanslı kız erkek çocuk çorapları 34,95. Kız erkek çocuk havlu kilotlu çorap 69,95. MyJ üçlü uzun saplı beslenme kaşığı 79,95. MyJ taşıma kutulu mama kaşığı 89,95. MyJ kapaklı mama tabağı 99,95. Çocuk pandufu 31-35 numara 129 lira. Askılı organizer 59,95. Lisanslı ilk puzzle 69,95. Orman hayvanları 299 lira. Pilsan eğitici klozet 499 lira. Mini arabalar altılı set 99,95. Smart Bultak araba 149 lira. Beşikte bebek 249 lira. Çıngıraklı top 79,95. Sevimli çıngırak 99,95. Videoyu beğenip abone olmayı, bildirim ziline tıklayıp tümünü açmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkürler. Yorumda yazabilirsiniz. Müzikal hayvancıklar 199 lira. Köpekçiğin uzaktan kumandası 349 lira. Renkli bloklar 299 lira. Sevimli tırtıl 249 lira. Rakamlı yer karosu 199. Pilsan mini arabalar altılı 99,95. Rakamlı yer karosu demiştik. BB Live Spa eğlencesi 399 lira. Soft aktivite küpler 199 lira. Kırılmaz ve yumuşak arabalar 100 lira. Neşeli fil 199 lira. Küp ailesi 149 TL. İlk yaş aktivite masası 399 lira. İlk motorum 399. Yuvarlama kulesi 119 lira. Hikaye kitabı 699. Hayvan Dostlar Keşif serisi 349 lira. Köpekçiğin oyun macerası 350 lirayken Ücretsiz kargo ile teslim edilen ürünlerde Everest Winner Pro tablet var 1000 lira. NPO Android ve çeşitli böyle iOS taşınabilir akıllı LED projeksiyon 2000 lira. Havit Opal projeksiyon 2400 lira. Orbus taşınabilir güç istasyonu 300 wattlık 8500. Havit akıllı saat 900 lira. Orbus 5 metre şerit LED 400 lira. Xtec Boomar mikrofon tutucu ve kolu 2800. Havit projeksiyon cihazı 5800 lira. Havit Gaming kulaklık 850 TL. Orbus 600 watt güç istasyonu 13.000 lira. Havit akıllı saat 1300 TL. Orbus şerit değiştiren LED, bu da 200 TL değerli dostlar. Çok teşekkürler desteklerinize. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle.